Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle arkadaşlar Roblox oynayacağız. Roblox'ta oyuncak fabrikasında oynuyoruz. Yanımda Cemre var. Kardeşim. Bugün oyuncak fabrikası yapacağız. Ben Ninja'yı seçtim.
Ben kelebeği.
Kardeşim Cemre Kelebeği seçmiş. Onu duymuyor olabilirsiniz.
Ferdi'ye kelebek demek.
Evet. Şimdi benim ne kadar yer var? Şuradan bakalım. 317 liram var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu arada sadece Cemre'yle ben varım bakarsanız. Sağ yanında Ninja. Onun dışında her yer boş.
Evet, her yer boş şu an.
Evet arkadaşlar. Cemre de yanımda şu an. Onu duyabilirsiniz.
Bu arada benim 9.5'im var. 10.000 olmasına az kalmıştı. Ama ben başka şeyler istedim.
Evet, bir sürü şeyimiz var.
Ha, baksana tam karşındaki ben.
Birisi girdi çıktı arkadaşlar, az önce gördünüz değil mi? Şu an karşımdaydı.
Hayır, ben görmedim.
Benim hemen karşımda birisi çıktı.
Ben hiç görmedim. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim bak. Şurada havada kalınabiliyor.
Nerede?
Bak tam üstünde uçuyor.
Arkadaşlar siz onu göremediniz tabi.
Ta abi sen o zaman benim fabrikamın yanına gel, öyle göster.
Yok.
Ya da gelme, tamam.
Gerek yok. Evet. Ben duvar alacağım bir.
Bir kere benim bu oyunda kaç param birikmişti biliyor musunuz?
Bilmiyoruz. Nereden biliyorum?
Tam 134 ne? İşte 100.034 falandı.
Yok. Hı. Evet.
Banka dondu.
Ben biraz bakacağım. 1500 lira oldu.
Bu arada benimkinin bitmesine az kaldı.
Tamam. Evet arkadaşlar, Cemre'nin fabrikasının bitmesi çok az kaldı.
Ha, bu arada şu kutular oynuyor fark ettiysen. Şuradaki kutular oynayabiliyor.
Hı.
Aa, shop'a girdim yanlışlıkla.
Neyse arkadaşlar ben biraz
Ya benim şeyimde şurada Close Your Teaching yazıyor.
Tamam oldu.
Anlamadım ama ne yazdığını.
Teach'imizin ben de bileyim. Neyse arkadaşlar, ben birazcık para toplayıp geleceğim.
Close your. Arkadaşlar bu
Evet arkadaşlar döndüm. Ben bayağı bir para topladım.
Ben 5 nokta.
3007 3.7K topladım.
Ben 5 nokta galiba.
Evet, ilk olarak ben bunu alıyoruz.
5.4'müş.
Şimdi ben bunu alacağım. Şimdi daha az para gelecek. Buradan gidiyor. Sonra ne oluyor? Buradan
Alacak kadar.
satılıyor. Aynen disk oluyor. Anladım. Cancel. Evet, devam ediyor.
Ginger.
Bayağı bir para birikiyor.
Oo 8000 var. Tam 8000. Aslında tam 8000 olmayabilir.
Ben şu platformu alayım.
Şunu.
Şunu da alayım.
Abi tam 8000'im varmış ha.
Evet. Ninja eşyaları. Alabiliyor muyuz? Aa, 1000 lira.
Ne 1000 lira?
Almak istiyorum.
Ha onlar değil abi, onlar alınmıyor.
Alınmıyor mu?
Onlar desen bak bende de var aynılarından.
Bunlar alınmıyor.
Bak bende de var. Onlar alamıyor ama şey savaş şunlar şu kısımda çıkıyor onlardan.
Orası çok güzel.
Neyse.
Evet, ne yapalım, alamadık. Şunu alayım. Kutular geldi.
Kutuları bir hareket ettirsene, hareket ediyorlar.
Ne yapayım, gerek yok. Ben şunu alacağım.
Bence 1 liralık şey al.
Bir onu alayım.
Kimsenin girmemesine engelliyor ya.
Aldım. Aldım, 1500 oldu.
Tamam.
Evet. Bunu da alacağım. Tavanımız.
Selamun aleyküm, ben geldim. Selamun aleyküm.
Gelemez.
<laughs> Açsana ya.
Gelemez. Hayır.
Niye? Ben de sana açarım.
Gelme.
Hadi ya.
Gelme, savaşla gel.
Tamam. Çekicimi alıp geliyorum.
Oo, bu kaleyi fethedemez.
Hatta fethetmeyeceğim ki. Fethedemem ki zaten. Çünkü benim kendi şeyim var. Sıçımım var. Teacher.
Evet, ninja eşyalarımızı buradan 500 liraya bir ucuz bir fiyat alıyorum. Tamam, ben bunların hepsini alayım. Bir sen, bir sen, bir de katana.
Katana mı? Hani lan?
Katana ninja ve ben donuk.
Abi orada bir tane kılıç var ya, o kılıç şey yapıyor.
Bu ne?
Bütün herkesi direkt ben öldürüyor.
Bu ne?
Şu kılıç direkt öldürüyor.
Building. Evet, ne olacak şimdi içerim?
Kendi şerefimle senin orayı işgal edebilirim.
Yo. İşgal edemez.
Bu iksir ne işe yarıyor? Ha, can iksiri. Evet, ben burada birkaç tane alayım en iyisi.
O zaman benim buradan girerken can bas.
Hazırlıksız.
Can basarak gel.
Bir tane mi alırım?
Ben yardımcımı alacağım. Ve büyülü sopamı.
3 tane. Katanam var benim. Sana tek atarım. Arkadaşlar arkadan bebek kardeşimin sesleri gelebilir.
Hayır ben kardeşimizin şeyi videosu onun sesleri.
<laughs>
Ama çok sesi gelmiyor bize.
Size geliyor, size geliyor.
Bize geliyor. Arkadaşlar size gelmiyor olabilir.
Evet,
Yani şu an benim sesim de size gelmiyor olabilir. Gel lan hadi. Bekliyorum.
daha sonra geleceğim.
Üf, iyi tamam.
Evet, 3000 liram var.
Ben de mega şey alacağım. Mega Dober.
Ben aldım ki.
Hayır bak.
Aldım işte 10.000'e. Çok pahalı. Üst kattakini mi diyorsun?
Sen üst katı yaptın mı? Ben üst kat yapmadım.
Üst katı açtım, üst katta. Üst katı açtım. Burada ne var acaba? Şu kısımda. Olduğu yerde.
Benim 6.1'im var. Senin daha. Benimki daha fazla olacak.
O video çok uzun oldu. Neyse arkadaşlar, burada sonlandıralım artık video.
Niye?
Video çok uzun oldu.
Kaç dakika ki?
9 dakikaya geliyor. En iyisi burada bir sonlandıralım arkadaşlar.
9 dakika mı?
Daha fazla Roblox videosu gelmesini istiyorsanız beğenip like atmayı unutmayın. Cemre'nin kalesine saldıramadık. Neyse ben şu silahları deneyip bitireceğim.
Ama ikinci bölümü de olacak değil mi?
Hayır.
İkinci bölümü de olsun. Part 2. Gel hadi gel.
Şimdi seni öldürmeyi deneyeceğim bir kılıçla.
Tam 10.000'im var. Ve şimdi bununla kostümümü satın alacağım.
Neyse arkadaşlar, ben Cemre'nin oraya gidip bir kere şu kostümü deneyeceğim.
Ne? Ay sıkıştım. Gel gel. Ben de kostümlü halimle senin yanına geleceğim. Ay bak kostüm satın alıyorum.
Ortaya gel, ortaya.
3, 2, 1. Dink.
Tamam, ortaya gel.
Kostüm satın aldım. Abi şimdi dönüşüme bak. Dönüşüme hemen bak. Kafam.
Neyse. Evet, hadi gel, seni bekliyorum.
Ben Ninja'yım.
Tamam.
Ninja Junior Amerika'yım ben.
Oha, 21 liram kaldı.
Hadi ya.
Geliyorum. Uçarak uçacağım. Uçamadım. Ha, bak bu arada bir şey göstereceğim. Bak bunlar havada tutuyor.
Hala duruyor.
Bak.
<laughs> Hadi gelsene de
Çimerideydi. Gel lan. Yardımcımı çağırdım. Yardımcımla gel.
Ben bu silahı
Üç. Ne yapıyorsun lan? Ulan ananı.
Vur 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 vur.
Ulan. Çabuk ol yardımcım. Gir içeri, gir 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 gir. Gir gebersin. Hayır abi, böyle değil ki, kılıcı şey değdirmen gerekiyor bana. Gel gel. Gel. Gel koçum gel. Aha bir daha girmiş. Gel gel. Gel. Hadi gel onu örtük. Gel. Gel gel.
Gel gel.
Gel lan.
<laughs> Neyse arkadaşlar.
Ben de ağ çekicim yere düştü.
Neyse görüşürüz. Bye ve bye.